Ay, yataktan düştüm. Kızım kalktın mı? Evet, kesinlikle kalkmışsın. Kızımız kalkmış. Tamam. Neyse, ben de biraz babamla konuşayım. Baba? Efendim kızım, sen bayağı büyümüşsün ama kaç yaşındasın? Ne? Evet. Sanırım 4 yaşındaydın değil mi kızım? Hayır, ben 14 yaşındayım. İkinci sınıfa gidiyordun değil mi? Hayır, ben 7. sınıfa gidiyorum. Neden babam beni tanımıyor? Onu hiç sakinleştirmeye çalışmayacak mısın? İyi fikir. Kızım, sakinleşir misin? Ya da ben kendim sakinleşirim. Neden?